İzleyenlerimiz, kapitalist sistemde milyonlarca insan açlık sınırında bocalarken devletlerin yöneticileri kredileri, teşvikleri, fonları milyarları olanlara yani zenginlere daha fazla zengin olsunlar diye veriyor. Bunu da iktisat ve işletme fakültelerinde sistemin doğruları olarak okutuyor. Yani yüz liranın onar lira olarak on ayrı kişide durması yerine yüz liranın bir veya üç kişide durması daha iyidir diyorlar. Necip Fazıl, Allah'ın on pulunu bekleye dursun on kul, bir kişiye tam dokuz, dokuz kişiye bir pul. Bu taksimi kurt yapmaz kuzulara şah olsa, yaşasın kefenimin kefili kara borsa. Yani kefen bile kara borsaya düşmüştür diyor. Burada da doksan dokuz koyunu zimmetine geçiren bir kapitalist hala bir tek koyunu da ele geçirmek ve üstelik Davud Aleyhisselam'dan fetva almak istiyor.